Hizbullah'a ait olduğu iddia edilen bir kamikaze İHA'sı, İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun Kayserya'daki evini hedef aldı. Görgü tanıkları İHA'nın pikesi sonrası büyük bir patlama gördüklerini aktardı. İHA saldırısı esnasında herhangi bir siren duyulmadığı aktarıldı. İsrail hükümeti İsrailli basın organlarına haberle ilgili yayın yasağı getirdi. Netanyahu'nun hükümet ofisi açıklama yaptı. Netanyahu'nun Kayserya'daki evinin vurulduğunu doğruladı fakat Netanyahu'nun o esnada evde bulunmadığını söyledi. Hükümet ofisi Netanyahu'nun yaralandığı iddialarını reddetti. İsrail ordusundan yapılan açıklamada Lübnan'dan İsrail hava sahasına doğru üç İHA'nın girdiğinin tespit edildiği, ikisinin imha edildiği belirtildi. Bir İHA'nın Kayserya kentinde bir yapıya isabet ettiği ancak yaralı olmadığı belirtildi. Saldırı sırasında Tel Aviv yakınlarındaki Herzliya kentindeki Mossad ve askeri siber istihbarattan sorumlu sekiz bin iki yüz birimi ortak üssü Glilot üssünde alarmlar çaldı. İsrail ordusu başka bir İHA'nın sızmış olması ihtimalinin kalmadığını savundu. İsrail polis sözcülüğü yaptığı açıklamada Kayserya kentinde İHA'nın bir binaya isabet etmesi nedeniyle polisin yoğun biçimde bölgede konuşlandığı, herhangi bir patlayıcı parça bulunması ihtimaline karşı arama tarama yaptığı belirtildi. Öte yandan İsrail polisinin Netanyahu'nun evinin çevresine çok sayıda birlik gönderdiği ve kentte buraya çıkan yolların giriş çıkışlarını kapattığı bildirildi. Sosyal medyaya yansıyan görüntülerde Netanyahu'nun konutu çevresinde güvenlik için kurulmuş beton bloklar ve bekçi kulübesinin bulunduğu alanın çevresine sağlık ekipleri ve polisin yoğun biçimde toplandığı görülüyor. Aynı şekilde sosyal medyada dolaşan bir görüntüde bölgede uçuş yapan bir helikopterin yanından İHA'nın geçtiği ve ardından saldırı alarmları çaldığı dikkati çekiyor.